Evet, muhteşem görüntülerle biz birlikte Türkiye'yiz dedik. Sevgili yönetmenim tabii ki sağ olsun bu güzel duygulu mesajları, bunlar tabii sadece mesaj olmakla kalmıyor. Gerçek duygularımızı da dile getirmeye çalışıyoruz. Ayrımcılıktan dinsel, etnik, mezhepsel, dil, din, ırk, bütün bunlara karşı olduğumuzu, hep beraber birlikte yaşamak durumunda olduğumuzu ifade ediyoruz sürekli diyelim ve Sayın Özhaseki'den Kılıçdaroğlu'na bir çağrı var. Bakalım Çevre ve Şehircilik Bakanımız Sayın Mehmet Özhaseki İstanbul Akıllı Şebekeler ve Şehirler Kongre Fuarı'na katılmış. Buradan da özellikle referandum sonuçlarına itiraz eden CHP'ye bir seslenmede bulunuyor ya da bir şekilde sesleniyor diyeyim, doğru konuşayım. Muhalefetin neden mızıkçılık yaptığını soruyor Sayın Özhaseki. Birlikte takip edelim.
Eğer sonuç pazar günü akşam 50.01 olarak hayır lehine gelişseydi ve hayır çıksaydı, Allah aşkına elini vicdanına koy. Bu itirazları yapacak mıydın?
Sözleri referandum sonuçlarına itiraz eden CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelikti. Sorduğu sorunun cevabını da kendisi verdi.
Türk milletin kararına saygılıyız, hadi hayırlı olsun deyip devam edecektin.
Çevre ve Şehircilik Bakanı Mehmet Özhaseki, 5. Uluslararası İstanbul Akıllı Şebekeler ve Şehirler Fuarı'nın açılışına katıldı. Konuşmasında gündeminde referandum sonuçları vardı. Evet kararının önemine değindi.
Doğrusu Türk halkı kendi hükümet sistemi olarak çok daha bundan sonra istikrarın sağlanacağı, güçlü hükümetlerin olacağı ve şimdiye kadar Cumhuriyet tarihi boyunca yaşadığımız içimizi yakan vesayetçi yapının yok olacağı bir sistemi tercih etmiştir. İnşallah önümüzdeki günlerde böyle bir sisteme geçince şimdiye kadar konuştuğumuz, yapmaya çalıştığımız hazırlıkların da hızlanacağını düşünüyorum ben.
Bakan Özhaseki sonuçlara yapılan itirazları da değerlendirdi. Muhalefet lideri Kılıçdaroğlu'na seslendi.
Hayırcı cephesinde yer alan ana muhalefetin genel başkanı dahil olmak üzere şu anda çok net soruyorum ben. Eğer sonuç pazar günü akşam 50.01 olarak hayır lehine gelişseydi ve hayır çıksaydı, Allah aşkına elini vicdanına koy. Bu itirazları yapacak mıydın? Bugünkü bahaneleri uyduracak mıydın? Bir tek cümle söyleyecek miydin? Hayır. Türk milletin kararına saygılıyız, hadi hayırlı olsun deyip devam edecektin. O zaman şimdi niye böyle mızıkçılık yapıyorsun ki?
Mehmet Özhaseki konuşmasının ardından açılış kurdelesini kesti.
Sponsorumuz.